Süleyman'ın Özdeyişleri, Bölüm bir. İsrail Kralı Davud'un oğlu Süleyman'ın misalleri ki bu sözler hikmet ve terbiye yollarını bilmek için, derin sözleri idrak etmek içindir. Aklı selim hareket için, doğru, hak ve adil olanı yapmak içindir. Saf kişiye ihtiyat, genç adama bilgi ve düşünce vermek içindir. Hikmetli olan dinlesin ve bilgisini artırsın. Akıllı kişi de sağlam öğütler edinsin. Öyle ki, misalleri ve remzlerini, hikmetlilerin sözlerini ve bilmecelerini idrak etsin. Allah korkusudur bilginin temeli. Hikmeti ve terbiyeyi ise ancak akılsızlar küçümser. Oğlum, babanın tavsiyelerine kulak ver, terk etme annenin yasasını. Çünkü bunlar başına zarif bir çelenk, boynuna gerdanlık olur. Oğlum, eğer günahkarlar seni ayartırlarsa onlara razı olma. Sana şöyle diyebilirler: bizimle beraber gel, kan dökmek için pusuya yatalım. Sebepsiz yere masum kişileri tuzağa düşürelim. Onları mezar gibi diri diri, ölüm çukuru gibi büsbütün yutalım. Her çeşit değerli eşya ele geçirir, evlerimizi ganimetle doldururuz. Sana da bir pay verelim, ortak bir kesemiz olsun. Oğlum, onlarla beraber gitme. Uzak dursun ayağın onların tuttuğu yoldan. Çünkü ayakları hep kötülüğe koşar, masum kanı dökerler hiç çekinmeden. Kuşların gözü önünde ağ sermek boş iştir. Böyleleri yattığı pusuda kendi kanlarını döker. Kendi canlarıdır asıl tuzağa düşürdükleri. Haksız kazanca düşkün olan her adamın yolu böyledir. Canlarına mal olur edindikleri mal mülk. Hikmet dışarıda yüksek sesle haykırıyor, sesleniyor meydanlarda. İşlek sokak başlarında çağrıda bulunuyor. Duyuruyor sözlerini, şehrin sur kapılarından, "Hey cahiller! Daha ne vakte kadar seveceksiniz cehaleti? Ahlakı hor görenler, ne zamana kadar alay etmekten zevk alacaksınız? Ne vakte kadar bilgiden nefret edeceksiniz? Ey akılsızlar! Uyarımla yolunuzdan geri dönün. İşte o zaman dökerim üzerinize ruhumu, bildiririm size kendi sözlerimi."
Madem ki ben çağırdım ve siz reddettiniz, geri çevirdiniz size uzattığım eli, duymazlıktan geldiniz öğütlerimi, ikazlarıma kulaklarınızı tıkadınız. Ben de felaketinize sevineceğim belaya uğradığınızda. Bela üzerinize bir fırtına gibi geldiğinde, bir kasırga gibi geldiğinde, dert ve kaygıya kapıldığınızda alay edeceğim sizinle. İşte o zaman beni yardıma çağıracaksınız. Lakin cevap vermeyeceğim. Bulamayacaksınız beni, köşe bucak arasanız da, çünkü bilgiden nefret ettiniz. Seçmediniz Allah korkusunu. Öğütlerimi istemediniz, küçümsediniz tembihlerimi. Bu sebeple tuttuğunuz yolun semeresini yiyecek, boğulacaksınız kurduğunuz düzenin içinde. Cahilleri, kayıtsızlıkları öldürecek, vurdum duymazlıkları helak edecek akılsızları. Fakat beni dinleyen, emniyet içinde meskûn olacak, korkmayacak kötülükten, rahat bulacak.